1217 yılında Moğol İmparatorluğu'nun kalbi Karakurum'da tarihin akışını değiştirecek bir figür dünyaya geldi. Bu isim Cengiz Han'ın torunu ve Tuluy'un oğlu Hülagü idi. Babası Tuluy'un erken vefatının ardından Hülagü'nün yetiştirilmesi annesi Sorkaktani Hatun'un omuzlarına yüklendi. Sorkaktani Hatun, Moğol tarihinin en zeki ve etkili kadınlarından biriydi. Oğullarını sadece savaşçı olarak değil, aynı zamanda devlet yönetimi konusunda da titizlikle eğitti. Onlara strateji, diplomasi ve imparatorluk idaresinin inceliklerini öğretti. Bu eğitim Hülagü'nün gelecekteki büyük seferlerine ve kuracağı devlete zemin hazırladı. Annesinin vizyonu Moğol İmparatorluğu'nun genişlemesinde kilit rol oynayacaktı. 1251 yılında Hülagü'nün ağabeyi Mengu, Moğol tahtına oturdu. Bu olay Hülagü'nün kaderini belirleyen dönüm noktalarından biri oldu. Mengü Han, kardeşine imparatorluğun sınırlarını genişletme ve batıdaki direnişleri kırma gibi hayati bir görev verdi. Hülagü bu görevi büyük bir kararlılıkla üstlendi. Mengü Han, 1251'de Hülagü'ye Orta Doğu'ya yönelik zorlu bir misyon yükledi. Bu görev sadece fetih değil, aynı zamanda bölgedeki düzeni yeniden tesis etme amacı taşıyordu. Hülagü'nün hedefleri arasında Moğol otoritesine başkaldıran prenslikleri bastırmak vardı. Bu, imparatorluğun batı kanadında tam kontrol sağlamak için elzemdi. En önemli hedeflerden biri, yüzyıllardır korku salan Haşhaşin tarikatını ortadan kaldırmaktı. Bu gizemli örgüt bölgede büyük bir tehdit olarak görülüyordu. Ayrıca Hülagü'ye Abbasi halifeliğine son verme emri de verilmişti. Bağdat'taki bu köklü halifelik İslam dünyasının ruhani ve siyasi merkeziydi. Seferin ilerleyen aşamalarında Eyyubiler ve Memlükler de Hülagü'nün hedef listesine girecekti. Moğol ordusu Orta Doğu'nun tüm büyük güçlerini karşısına alacaktı. Hülagü, 1255 yılında yaklaşık 150 bin kişilik devasa bir orduyla yola çıktı. Bu, tarihin gördüğü en büyük ve en disiplinli ordulardan biriydi. İlk olarak Luristan'ı fethetti. Bu bölge Moğol ilerleyişi için stratejik bir geçiş noktasıydı ve kolayca ele geçirildi. Ardından Haşhaşinlerin ele geçirilmez sanılan kalesi Alamut'a yöneldi. Bu kale sarp kayalıklar üzerine inşa edilmiş adeta bir kartal yuvasıydı. Alamut tüneller ve barut kullanılarak kuşatıldı ve sonunda düştü. Bu olay Haşhaşinlerin yüzyıllık varlığına kesin bir son verdi. Haşhaşinlerin son kaleleri de birer birer ele geçirildi. Böylece bölgeyi saran bu gizemli korku perdesi tamamen aralandı. Alamut'un ardından Hülagü'nün bir sonraki hedefi Abbasi Halifeliği oldu. Bağdat, İslam dünyasının kalbi, ilmin ve kültürün merkeziydi. Hülagü, 1258 yılında Bağdat'ı kuşattı. Şehrin surları yüzyılların birikimiyle güçlendirilmişti ancak Moğol kuşatma teknikleri eşsizdi. Halife Mustasım teslim olmayı reddetti. Bu karar şehrin kaderini mühürledi ve Moğol öfkesini daha da körükledi.
Bağdat kısa sürede tamamen kuşatıldı. Şehirdeki Abbasi ordusu Moğol kuşatması altında çaresiz kaldı ve dış dünyayla bağlantısı kesildi. Kuşatmanın ardından Bağdat'ta bir hafta süren korkunç bir katliam yaşandı. Şehir, tarihin en karanlık sayfalarından birine tanıklık etti. On binlerce insan yaş ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin katledildi. Sokaklar cesetlerle doldu, şehir adeta bir mezarlığa dönüştü. Halife Mustasım işkence gördükten sonra öldürüldü. Onun ölümüyle 500 yılı aşkın süredir devam eden Abbasi halifeliği sona erdi. Şehrin kütüphaneleri yakıldı, yüz binlerce kitap Dicle Nehri'ne atıldı. Bu, insanlık tarihinin en büyük kültürel yıkımlarından biriydi. Dicle Nehri'nin günlerce mürekkeple siyah, kanla kırmızı aktığı rivayet edildi. Bu manzara yaşanan dehşetin boyutunu gözler önüne seriyordu. Hülagü, Fransa Kralı Nai Louis'e yazdığı bir mektupta Bağdat'ta 200 bin kişiyi öldürmekle övündü. Bu rakam katliamın vahametini gösteriyordu. Bağdat'ın düşüşü İslam dünyasında derin bir şok etkisi yarattı. Bu olay bir dönemin sonu ve yeni bir dönemin başlangıcıydı. Bağdat'ın düşüşü tüm İslam dünyasında büyük bir korku ve dehşet uyandırdı. Moğol ordusunun yenilmezliği efsanesi yayılıyordu. Hülagü'nün Mısır'a yönelik planlı ilerleyişi ağabeyi Mengü Han'ın ölümüyle kesintiye uğradı. Bu haber seferin seyrini değiştirdi. Hülagü ordusunun büyük bir kısmını geri çekti. Geriye Türk komutan Ketboğa'nın emrinde küçük bir birlik bıraktı. Bu karar 1260 yılında Ayn Calut Savaşı'na yol açtı. Sultan Baybars komutasındaki Memlükler Moğolları ilk kez yenilgiye uğrattı. Ketboğa bu savaşta öldürüldü. Moğollar Suriye ve Filistin üzerindeki kontrollerini kaybettiler, bu da onların yenilmezlik efsanesini sarstı. Ayn Calut yenilgisi Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasının başlangıcı oldu. Artık tek bir merkezden yönetilen devasa bir imparatorluk değildi. Bu savaş İslam dünyası için bir dönüm noktasıydı. Memlükler Moğol ilerleyişini durdurarak bölgeyi büyük bir yıkımdan kurtardı. Hülagü bu yenilgiyi asla unutmadı. Ayn Calut onun askeri kariyerindeki en büyük ve en acı verici darbeydi. Hülagü, Orta Doğu'da ele geçirdiği toprakları elinde tuttu. 1260'lardan itibaren İran merkezli İlhanlı Devleti'ni kurdu. Bu devlet Anadolu'dan İran'a, Irak'tan Suriye'ye kadar geniş bir alanı kontrol ediyordu. İlhanlılar bölgenin yeni hakimi oldular. Hülagü'nün Altın Orda Hanı Berke Han'a karşı aldığı yenilgiler onu derinden etkiledi. Bu yenilgiler onun gücünü ve moralini sarstı. Bu mağlubiyetler Hülagü'nün sağlığının bozulmasına ve düşüşüne katkıda bulundu. Bir zamanların yenilmez komutanı artık yorgun düşmüştü. Hülagü 1265 yılında 48 yaşında vefat etti. Ardında Orta Doğu'nun çehresini sonsuza dek değiştiren bir miras bıraktı. Mezarı Urmiye Gölü'ndeki bir adada bulunmaktadır. Bu ada onun fırtınalı yaşamının son durağı oldu.
Hülagü'nün ölümüyle İlhanlı Devleti'nin yeni bir dönemi başladı. Ancak onun mirası nesiller boyu sürecekti. Hülagü özellikle Müslümanlara karşı işlediği zulümlerle hatırlanır. Bağdat katliamı onun adını tarihe kanlı harflerle yazdırdı. Ancak ironik bir şekilde onun soyundan gelenler sonunda İslam'ı kabul etti. Bu tarihin en şaşırtıcı dönüşümlerinden biriydi. Oğlu Teküder 1282 yılında İslam'a geçti. Bu İlhanlı Hanedanı'nda önemli bir değişimin ilk adımıydı. Torunu Gazan Mahmud 1295 yılında İlhanlı Devleti için İslam'ı resmen devlet dini olarak benimsedi. Bu Moğol İmparatorluğu'nun İslamlaşma sürecinin zirvesiydi. Hülagü Han'ın adı Orta Doğu halklarının hafızasında korku ile eş anlamlı hale geldi. Onun seferleri bölgede derin izler bıraktı. Aynı zamanda Moğol İmparatorluğu'nun parçalanmasının da sembolü oldu. Onun dönemi büyük bir imparatorluğun sonunun başlangıcıydı. Hülagü Han, tarihin en tartışmalı figürlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Yıkım ve yeniden yapılanmanın, korku ve dönüşümün bir simgesi.